Yukarıda verilen işlem ağacına göre B eksi A çarpı B işleminin sonucu kaçtır? 24 bölü 4 6. 12 çarpı 2 24. 12 artı 2 14. Eksi 4 10. 24 bölü 3 8. Şimdi tüm işlemleri uyguladık. Ne kaldı? 14 artı A eşittir 8. A için eksi 6 diyebiliriz. A'yı da bulduk. B'nin de 10 olduğunu biliyoruz. B'yi de şuraya yazalım. B'nin de 10 olduğunu biliyoruz. Peki B eksi, yani 10 eksi A çarpı B. Eksi eksi artı yapacaktır. Cevabımız 10 artı 60 70'tir. İkinci soruda ise A 24. Bakın A'nın 24 olduğunu söyleyebiliriz. Görüyoruz zaten. A 24 iken B için 12 diyebiliriz. 24 artı 12 36'dır. A 24 iken 24 çarpı 3'ten C'ye de 72 diyebiliriz. Peki B eksi 12 eksi C çarpı B 72 çarpı 12 72 çarpı 12 artı 72. Bu işlemin sonucunu bulmaya çalışacağız. 72 parantezini alacak olursak 72 parantezini buraya dokunmayalım. Veya 12 parantezini alalım. 1 eksi 72 artı 6. 12 çarpı eşittir. Şuraya alalım. 12 çarpı 1 eksi 72 eksi 71 artı 6 eksi 65 eksi 65 eşittir. Eksi 780. Üçüncü soruda ise şöyle bir şey söylenmekte. Şöyle bir şey söylenmekte. Çemberlerin birinin birbirine bağlandığı doğru parça sayısı o çemberler içerisinde yazan sayılar arasındaki pozitif katı belirler. Tamam. Çemberler arasında bir doğru parçası varsa bu doğru parçasının üstünde yazan sayı çemberlerin içindeki yazan sayıların farkıdır. Peki. Mesela demiş ki iki tane çizgi var. Bir çizgi değil, iki tane çizgi var. O zaman ne olacak? İki katı, yani ya iki katıdır ya da bölü 2'dir. Sonuçta 1 bölü 2 de bir kat. 3 veya 12'dir. Açıklaması var burada. Sonra eğer 12 ise, ki 12 öyle görüyoruz. Çünkü aradaki fark 3 ile 8 arasındaki fark 4 olmaz. 12 ile 8 arasındaki fark olur. Örneğimize gelecek olursak, sorumuza gelecek olursak boş çemberlerin içerisine yazılması gereken doğal sayıların toplamı kaçtır? Bakın bir çizgi var.
Burası o zaman ne olabilir? Bu turuncu arkadaşımız ya 6'dır ya da 6 fazlası 12'dir. Yani 12 eksi 6 veya 12 artı 6. Peki bu arada 3 tane çizgi var. 3 tane çizgi olduğu için mavi ya 4'tür, değil mi? 12 bölü 3 ya da 12 çarpı 3 36'dır. Peki şimdi bu ikisi arasındaki bağlantıyı nasıl sağlayacağız? 2 tane çizgi var. Bakın 4 olsa 2 katı yani 8 veya yarısı yok. Demek ki 4 değil. 36 olsa 2 katı 72 yok ama 18 var. Buradan 6'yı da elemiş olduk. Ne oldu? 36 artı 18 cevabımız 54 diyebiliriz.